Biesaa Group, Biesa TV ekranlarından hepinize merhaba değerli izleyenler. Yine Bursa'nın en güzel köşelerinden biri olan Tophane'deyiz. Bugün bakalım vatandaşlarımız nasıl bir güne merhaba demiş. Hem onu soralım hem de Biesaa Group olarak verdiğimiz hizmetleri anlatmaya devam edelim. Bugünkü konumuz Tiny House yaşam köylerini sunacağız. Bakalım vatandaşlarımız bu avantajlı, güzel, konforlu, doğayla iç içe ortamlarda yaşamak isterler mi?
Biz de doğayı seçip ağaçların dibine geliyoruz.
Peki Tiny House yaşam köylerini hiç duydunuz mu, hobi bahçelerini?
Duydum tabii, duydum. Ve yapanlardan Allah razı olsun diyorum. Çok mutlu oluyorum.
Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz?
Gayet tabii. Sessiz ve Temiz havalı, huzurlu tabii.
huzurlu. Peki, teşekkür ediyoruz. Tiny House yaşam köylerini, hobi bahçelerini duydunuz mu?
Evet, kesinlikle duyduk. Yani biz Antalya'dan geliyoruz. Zaten biz de aynı şekilde hobi ev olarak ağaç evler ilgileniyoruz. Kendimiz de yaptırdık, bahçe evi yaptırdık yani. Gerçekten
tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Yaşam kalitesini gerçekten arttırıyor yani. Yapmak isteyen arkadaşlar varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani çünkü mutluluğun, huzurun olacağı bir alan.
Güzel bir cümle geldi. Onu alalım. Hangi açıdan dediniz?
Huzur ve sağlık açısından. Çünkü ahşap evle beton ev arasında çok fark var. Ahşap eve girdiğimiz zaman hem uyku kalitesi hem görüntü açısından bahçemizde olduğu için gayet bizim için güzel. Stres atma açısından çok iyi. Yani kendi malzememizi yetiştiriyoruz zaten çevremize de. Ya ben öneririm yani herkese, beton yaşamdan uzak.
Bizler de Biesaa Group olarak Bursa'da, Kestel'de yerleşim yerine uzak, dağlık alanda hem de güvenilir, biliyorsunuz salgından sonra rağbet arttı. Özellikle depremden sonra.
Kesinlikle arttı. Yani biz Antalya bölgesi olarak zaten herkes artık doğaya gelmeye başladı. Yani doktorundan, öğretmeninden, avukatından, yani herkes doğaya artık kaçmaya başladı. Köylere, yani şehir merkezinden kaçmaya başladılar.
Daha da değerlenecek bu arada.
Kesinlikle, kesinlikle değerlenecek yani biz buna hemfikiriz yani. Eşim de yani çünkü biz öğretmeniz, ikimiz de aynen öğretmeniz.
Branşınız nedir?
Benim beden eğitimi öğretmeniyim ben. Eşim de
öğretmeniyim. Ana sınıf.
Çocuklarla toplumsal ve ruhsal açıdan sağlıklı bireyler yetişecek mi?
Aynen, çok yani şöyle
Doğa sevgisi aşılayacak mıyız hocam?
Ben zaten ekiyorum. Okulumuzun bahçesinde de çocuklarımıza yetiştirtiyoruz. Gayet de güzel. Çocuklar hoş.
Çünkü hobi bahçeleri pek duyulmuyor. Bizler bunu araştırıyoruz firma olarak çünkü bu işi yapıyoruz topraktan. Kooperatif hisseli satışlarımız var. Arzu ederseniz imara açık olmadığı için tabii betonarme yapı yapılamayacak. Ahşap ya da konteyner tarzı. Sizden ricam hocam, çocuklara da bunu aşılayın, olur mu?
Aynen, ben zaten öneriyorum yani ailelere de söylüyorum.
Mümkün olduğunca doğayla iç içe olmalarını istiyorum.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Tasarruflu bir yaşam sürmek ister misiniz?
Tabii ki.
Yeşille iç içe, doğayla iç içe yaşamak ister misiniz?
Tabii ki. Çok severim yeşili, çok severim doğayı.
Peki hobi bahçelerini duydunuz mu?
Evet, duydum.
Ne demek?
Hobi bahçeleri sıkılan, bunalan halkımızın gidip bir parçacık da olsa bir yer ekip biçip, bir doğada böyle bir yaşayıp, bir orada bir çay yapıp, orada bir maydanoz ekip, bir sebze ekip, bir rahatlama, bir ruhen rahatlama, işte ne bileyim,
Toprakla bütünleştiği.
fiziksel rahatlama. Evet, toprak, toprağın ayağın toprağa değiyor. Ayağın toprak, elektriğin gidiyor.
Peki böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Bir hobi bahçeniz olsun ister miydiniz?
Tabii ki isterim, istemez miyim? İsterim, çok da isterim ve ileride de almayı düşünüyorum.
Bizler Biesa Group olarak Bursa'da özellikle bu yaşam alanlarını sunuyoruz. Tiny House yaşam köylerimiz ve hobi bahçelerimiz için uygun arazilerimiz var. Bizleri araştırın.
Evet.
Size yardımcı oluruz firma olarak.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Samsunspor arması görüyorum.
Evet.
Karadenizli olarak doğayla iç içe yaşamayı seviyorsunuz.
Evet.
Peki Tiny House yaşam köyleri ya da hobi bahçelerini hiç duydunuz mu?
Öyle sosyal yaşantım olmadı hiç. Gezmedim yani daha doğrusu.
Karadeniz'de yayla evleri var.
Evet, biliyorum.
Ona benzer yaşam alanları yapıyoruz.
Evet.
Yaşamak ister miydiniz?
Tabii ki. Tabii ki.
Bu güzel havayı değerlendirdiniz. Yeşillikler içinde oturuyorsunuz bugün. Seviyoruz anladığım kadarıyla doğayı.
Tabii, tabii, tabii. Doğa olmazsa insan yaşar mı? Doğa olacak da insan yaşayacak.
Huzurlu.
Huzurlu, mutlu.
Hobi bahçelerini duydunuz mu?
Hobi bahçelerini duydum. Çok da özentim var. Şey etse hemen ben de alacağım ya alamıyorum onun için.
Uygun ödeme koşullarıyla her bütçeye göre yaptığımız yapılarımız var. Topraktan satıyoruz, kooperatif hisseli. Yardımcı olabiliriz size.
Ha, iyi. Çok güzel. Nerede oluyor? Nereden istersen orada mı?
Evet, Bursa, Kestel, Aksu, Gölbaşı, Ümitalan'da şu an devam eden projelerimiz var. 200 metrekareden başlıyor.
200 metrekare ne kadar oluyor?
Efendim yeşillikle doğayla aramız nasıl? Sever miyiz?
Severim. Yeşillik olmazsa hayat olmaz zaten. Yeşillik olmazsa nefes alamayız. Doğaya sahip çıkmamız gerekiyor.
Peki hobi bahçelerini duydunuz mu?
Evet, duydum. Eski Bursa Belediye Başkanı Erdem Seker zamanında eski Yalova yolu, Yalova yolunda var. Ama şimdi yeni yapılan yerlere bilmiyorum.
Hemen yardımcı olalım. Bizler Biesa Group olarak bu alanda hizmet veriyoruz. Tiny House, yaşam köylerimiz var ve hobi bahçelerimiz için uygun arazilerimiz var. Her bütçeye göre avantajlı ödeme koşullarıyla neredeyiz? Kestel'de, Aksu'da, Gölbaşı'nda, Ümitalan'da yerlerimiz mevcut. 200 metrekareden başlıyor.
Şey, Hazır parsellenmiş yerler mi?
Kooperatif hisseli tapu, tek tapu size ait.
Tekrar bu peki. Tabii bu şeyi bilgi almak isterim. Broşürünüz varsa almak isterim tabii. Neden olmasın?
Yardımcı olalım.
Neden olmasın? Yani bilgilenelim. Bakarız, hesap yaparız, kitap yaparız. Eğer uygun olursa alma şansımız olabilir belki.
Huzurlu bir ortamda yaşamak ister misiniz?
Elbette <laughs> yaşamak isteriz.
Peki hobi bahçelerini duydunuz mu?
Duydum.
Biraz anlatır mısınız?
O bir bahçeler şu aşağıda şey var ya, Özdil'in orada. Orada ben ziraatçıyım aynı zamanda kendim.
Siz daha iyi bilirsiniz. Bursa Kestel'de, Aksu'da, Gölbaşı'nda bu yaşam alanlarını yapıyoruz. Yani topraktan kooperatif hisseli alıyorlar. Sonra arzu ettikleri şekilde imara açık olmadığı için betonarme yapı yapamazlar. Kulübe tarzı, konteyner tarzı böyle küçük yaşam alanları hem sebze ve meyvelerini yetiştiriyorlar. Siz de böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz efendim?
Yaşamak ister tabii.
Uygun koşullarda bu uygun bütçeniz varsa siz de bu evlere sahip olabilirsiniz. Biesa Group olarak bu hizmeti veriyoruz.
Şu anda düşmem lazım. Öyle rastgele hemen çık.
Araştırın.
Araştırmam lazım. Siz
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Doğayı ve yeşilliği sever miyiz?
Evet, seviyorum.
Hobi bahçelerini duydunuz mu?
Duydum. İstanbul'da da oluyor. Ben İstanbulluyum. Çok güzel şeyler de oluyor. Hobi bahçe güzel. Bir iki sefer öyle duyduk.
Bursa'da da Kestel'de, şu an Aksu'da, Gölbaşı'nda çalışmalarımız var. Topraktan kooperatif hisseli satışını gerçekleştiriyoruz. Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz?
Ben şu an yeni geldiğim için daha yeni burada keşfediyorum. Daha oraları görmediğim için şu an bir şey diyemiyorum. Görürsem neden olmaz, beğenirsem.
Bugün Bursa'nın en nadide, en güzel semtlerinden biri olan Tophane'den gerçekleştirdik röportajlarımızı. Halkın görüşleri bu yöndeydi. Bir başka röportajda ve etkinlikte görüşünceye dek hoşça kalın.